Dijital gösterge taktık. seksen üç derece. Burada nereye gösteriyor abi? elli tam doğru. Burada seksenmiş, seksen üç. Şu kuluçka beş metrelikler var bunların. Hepsi burada. Nokta com'dan aldım. Evet. Böyle olursa seksen derece yani. Böyle olursa seksen derece. Bunun yani ellisi de düzgün gösteriyormuş. elliye geldi mi tam elli. İkinci çizgi seksen. Ondan sonrası işte gidiyoruz doksan falan yüz. Evet. Lada Samara'ya dijital termostat. Motoru install ettik. Ah, termostatı nereye taktınız derseniz onu da göstereyim. Ucunda bir ufak demir kablo var. Onu çekiyorsunuz abi. Ben şuraya taktım. Şuradan görebiliyor musunuz? Yani şu. Orada güneş enerjisi yapıştırıcısıyla o delik vardı orada. Deliğe soktum. Orada yapıştırdım şu marş dinamosunun bağlanan dişlisinin yanında. Ha şu. Kablosunu böyle çektim işte. İçeriden. Şöyle şu alttan deldim ben. Torpidonun oradan öyle. beş metre zaten bunlar. Hepsi burada nokta com'da var. beş metre orada var. Orada alırsanız orada alın. Hepsi burada nokta com'da. Dijital termometre.